Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin sellem. Destur ya Hazreti Allah Celle Celaluhu. Şefaat ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu gavli. Meali: Rabbim gönlüme ferahlık ver, işimi bana kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü anlasınlar. Amin. Müellif İsmail Hakkı Efendi Hazretleri için Fatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eser üzerinden takip edenler için Ruhul Beyan Tefsiri sayfa 94'ten devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rab, terbiye ve ıslah etmek anlamına gelir. Hakk'ın alemleri terbiyesi, onları beslemek ve varlık sebeplerini devam ettirmekle olur. İnsanın zahirinin terbiyesi nimetle, batınının, kalbinin terbiyesi rahmetle olur. Allah Celle Celaluhu abidlerin nefslerini şeriat ahkamı ile, aşıkların kalplerini tarikat adabı ile, muhiplerinin sırlarını hakikat nuru ile terbiye eder. İnsanı bazen değişik şekillerde eğitir ve organlardaki nurani gücün feyziyle terbiye eder. Kemiğe işittiren, yağdan oluşan göz yuvarlağına gördüren, et olan dili konuşturan, nitekim et olan dili konuşturan, bitkileri meyve ve taneleri ile, hayvanları etleri ve yağlarıyla, yeryüzünü ağaçları ve nehirleri ile, gökyüzünü yıldızlarıyla ve onların ışıklarıyla donatan, geceyi haşeratı teskin ve zararları hareketten men etmek suretiyle insanların dinlenmesi için tahsis eden, gündüzleri fazlından dilediği kadarını lütfeden Allah'ın şanı ne yücedir Celle Celaluhu. Sen ona hizmet etmediğin halde o sanki senden başka kulu yokmuş gibi seni terbiye edip beslemektedir. Sen ise kullukta sanki ondan başka bir Rabbin daha varmış gibi davranmaktasın.
El alemin kelimesi alemin çoğuludur. Alem aslında çoğuldur. Aynı lafızdan tekili de yoktur. Vehb der ki 18.000 alem vardır. Dünya bunlardan biridir. Bu alemler içerisinde mamur olanları harap olanlara göre koca çöldeki çadır kadar az ve küçüktür. Dahhak der ki 360 alem vardır. Bunlardan 300'ü yalın ayak ve çıplak, yaratıcı güçten habersizdir. Bunlar cehennemi dolduracaklardır. 60 alem ise giyiniktir. Zülkarneyn onlara uğramış ve onlarla konuşmuştur. Kabül Ahbar bu konuda şunları söylemektedir. El-Müddessir suresinde mealen Rabbinin askerlerinin sayısını ondan başkası bilemez. Ayeti mücibince alemlerin sayısı sayılamayacak kadar çoktur. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Allahu Teala mahlukatı melek, şeytan, cin ve insan olmak üzere dört grup olarak yaratmıştır. Bu dört grup ona ayrılmıştır. Dokuzu meleklerden olup kalan biri diğer üç gruptur. Üç grup da ona ayrılmıştır. Onlardan dokuzu şeytanlar, bir grubu da cin ve insanlardır. İnsanlar ve cinler de 10 gruptur. Onlardan dokuzu cinler, biri de insanlardır. İnsanlardan tevhid ehli bir grup vardır ki Allahu Teala Hazretleri onları da 73 fırkaya ayırmıştır. Bunlardan 72'si tehlike üzeredir. Onlar delalet ve bid'at fırkalarıdır. Geriye kalan fırka-i naciye ise ehli sünnet vel cemaat olanlardır. Bunların da hesabı Allah'a kalmıştır. Allahu Teala Hazretleri dilediklerini bağışlar ve dilediklerine de azap eder. Nitekim hadiste buyurulmuştur, İsrailoğulları 72 fırkaya ayrıldı. Benim ümmetim ise 73 fırkaya ayrılacak. Bunların hepsi cehennemde, bir tanesi değildir. Sordular, cehennemden kurtulmayı başaran bu fırka kimlerdir? Allahu Teala Hazretlerinin Resulü buyurdu. Onlar benim ve ashabımın yolunda yürüyenlerdir.
Yani benim ve ashabımın inançlarını taşıyan, onların davranış ve sözleri üzere olanlardır. İşte hak budur. Cennete, kurtuluşa ve felaha götüren yol budur. Bundan başkası boştur ve insanı cehenneme götürür. Eğer bu bozuk inançlılar haramları helal sayan ibahilerden ise ebediyen cehennemde kalırlar. Diğerleri ise ebediyen kalmazlar. Kaldığımız yerden bir sonraki ders devam edeceğiz. İnşallah. Ve bi hürmetil Allahül Celilül Azizül Azimül Gahharul Müntekimül Cebbarul Kuddüsül Kadimül Gayyumul Fertul Mu'midül Hakimül Halikul Barul Hakemül Adül Halikul Barul Faturul Deyyan Celle Celaluhu Cemi'a ve bi hürmetil Sırrı Suretil Fatiha.